Zamanlama dediğiniz iki olayla alakalı olma ihtimali var. Bakın Bakü-Tiflis-Ceyhan hattının tam öncesinde mesela bizim 33 askerimizin şehit edilmesi, otobüs kesilmesi, hat böyleydi, biraz daha kuzeye gitti. Kuzey akım 1, Kuzey akım 2 patlaması var yakın zamanda. Bizle alakalı değil ama Almanya düşünüyordu. Ya biz aslında Rusya'dan gaz da alsak aynı zamanda hani derken bir anda baktı patlama oldu. Yani bazen böyle büyük güçler size mesaj vermek için kendi yetiştirdikleri terör örgütlerini, tekrar söylüyorum,
Peki olasılıklar ne mesela sizce? Bu saldırının zamanlaması ile ilgili kim nasıl mesaj vermek istiyor olabilir?
Kerkük. Burada Kerkük ön plana çıkar. Gazze'den çok tabii Kerkük, çünkü Kerkük'e hakim olan biz Kerkük'e şöyle bakıyoruz.
Seçim meselesi.
İşte Türkmenler var, bize yakın diğer unsurlar var. Tarihsel olarak bize yakın, önemli falan filan ama oraya sahip olmak isteyen güçler vekiller üzerinden ya burada petrol var, burayı kaptırmayalım, bu sonra işte Türkiye kontrol altına olursa aman ha sıkıntı olur falan deyip 100 yıl önce yaptıkları gerekçe. Dolayısıyla Kerkük onlar için çok kritik. Yani bunu anlamak için bu Mondros Mütarekesi öncesindeki döneme bakın. Bizim durduğumuz yer Musul hattı bizde. Tak onlar diyorlar ki yok işte anlaşmayı yanlış yapmışız çıkın diye. Yani demek ki böyle bir Kerkük'le ilgili bir bağlantı olma ihtimali stratejik anlamda, zamanlaması anlamında, hani hava şartlarının dışında stratejik zamanlama anlamında manidar olan bölüm bu. Bu olma ihtimali yüksek. Yani diğer Gazze'den çok Kerkük konusu çünkü daha da çok gündeme gelecek.
Peki o Kerkük'le ilgili verilmek istenen mesaj ne? Kime ne diyorlar?
Siz karışmayın, oralara yaklaşmayın.
Yani
Çünkü Kerkük'e aslında PKK da hakim olmak istiyor. Bakma öyle diğer işte o KDP, KHP falan filan böyle çok şey yapılıyor ama PKK Kerkük'te bulunmak istiyor. Ve uluslararası güçler de bakın bir güce bırakmaktansa 2-3 güce bırakıp, bu standart metottur. Libya'da da aynıdır, Bosna'da da aynıdır, Irak'ta da aynıdır, Lübnan'da da aynı, hiç değişmez. Bir güce bırakırsanız yarın bir gün o güç elinizden çıkabilir, sizden uçabilir. Ama birkaç mücadele edecek güce bırakırsanız bir gün ona oynarsınız, öteki gün oynarsınız. Dolayısıyla PKK'yı sistemden çıkartmak istemiyorlar. Az nüfusu kontrol ediyor ama silahlı unsur. Ve vekil olarak da başkalarına çalışıyor. Dolayısıyla diyor ki bu da burada yer alsın diyor. Türkiye'de diyor ki demeye çalışıyor ki yani daha diyecek yani deme aşamasındayken bu mesaj verilmiş olabilir. Ama düşmanın görevi düşmanlık yapmak. Yani burada siz ne mesaj veriyorsa versin. Hiç problem değil. Daha çok arttırarak gideceksiniz.
Peki.
Yani şöyle metotlar olabilir. Biraz önce değerli katılımcı dediği gibi. Ya ben burada 40 tane üst bölgesi açacağım ama buradaki askerlerimi burada yoracağım ama Toplarım bunu. Biraz daha ileri giderim. Geri giderim, oraya geçerim. Yani farklı metot, Suriye konusunu konuştuk. Farklı metotlarla bunun bedelini bunu yapanlara daha ağır ödetebilir. Bakın metot değişikliği, stratejik metot değişikliği bazen karşı tarafı yaptığını yapacağını pişman eder. Ya der ne güzel biz bunlar burada böyle duruyordu, gittik uyuyanı uyandırdık dedirtecek hamleleri yapma imkan ve kabiliyetine sahibiz. Bu konuda dikkat etmek lazım.
Peki, tamam. Zamanlama konusunda böyle sizlerin yani ortaya soruyorum hani böyle bir dakika burada
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu Aralık ayında yapılan toplantılar her sene yapılır.
evet.
Ben Genelkurmay'dan buna katılırım. Yüksek işaret toplantısıdır bunlar. Amerikalı generaller de bizim generaller gelir. Dışişleri Bakanlığı ayrıca gelir. Hatta ben de burada tutanak tutardım. İmzayı alırdık karşılıklı. Bu konunun direkt bununla alakalı olduğunu zannetmiyorum. O daha çok Amerikalılarla olan ikili ilişkiler. İşte F-16'dır. Savunma alandaki işbirlikleridir.
Ha, bu ama Irak'la yapılan bir toplantıdan bahsediyoruz biz şu an.
Irak'la ilgili bir toplantı olabilir ama Kerkük konusu değil.
Ha.
Çünkü Kerkük'teki durum farklı. Şu anda Kerkük'te bir seçim yapıldı. Kerkük'te bir vali seçilecek. Bu valiyi seçecek olan meclise işte Kürtler 5 temsilci bulundular, Araplar çok aldılar, Türkmenler az kaldı ve Kerkük'ü kaybetme riski bizim daha çok PKK ile ilgili değil, Barzani ile ilgili olan bir sorunumuz. Yani buraya sahip olmaya çalışan Barzani, PKK'dan ziyade. O konu yani bu konuda doğrudan alakalı olduğunu ben zannetmiyorum.
Siz?
Şimdi Sena